Evet kardeşler merhabalar. Çok güzel sorular serimize devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz üçgende açı. Tabi biraz da özel üçgen de barındırıyor. Hem kırk beş kırk beş doksan üçgeni hem de otuz altmış doksan üçgeni. İkiz, ikizkenar üçgen de var tabii ki, onu da söylemiş olayım. Bakalım çözmeye çalışalım. Adam demiş ki kardeş B D B C eşitmiş. Hemen B D'nin B C eşit olduğunu biliyorum. Ben buranın arkadaşlar nereye? Şuraya eşit olduğunu biliyorum. Şunu şöyle bir belirteyim arkadaşlar zikzaklı. kırk beş doksan ise bir kere şurası hepsi de kırk beş derece. Ben bunu da biliyorum. Tamam, bana şuradaki alfayı soruyor. Bir kere dedim ki arkadaşlar her soruda söylüyorum. İkizkenar görüp dedik inmenin vay haline diyorum ya. Şimdi arkadaşlar kırk beşe kırk beş olması şu kenarı şu kenara eşit olduğu anlamına geliyor. Yani A B ile A C birbirine eşitmiş. O zaman ben diyorum ki ikizkenar gördüm şöyle bir dik inerse. Arkadaşlar biraz kötü oldu ama biraz daha şöyle dik yapmaya çalışayım. doksan buraya H diyorum kardeşler. Peki doksan kırk beş ise şurası da kırk beş midir kardeşim? Evet. Aynı şekilde kırk beş doksan ise şurasında kırk beş olduğunu görüyorsunuz zaten. Ya da ikizkenardaki yüksekliğin hem açıortay hem de kenarortay olduğunu hatırlayın. Yani şuradaki parça şuraya eşittir. Buraya A desem şurası da kesinlikle A'dır. Peki kardeşler A H C'ye bakın kırk beşe kırk beş ya. O zaman kardeşim burası A ise bakın şurası da yani A H da ne olmak zorunda? O da A olmak zorunda. Tamam. Peki bize B D'yi hani B C eşit vermişti ya. O zaman ben B C'yi şurayı iki A bulduysam demek ki şuradaki B D de kardeşim iki tane A'dır. Tamam. Peki sonra ne yapacağız? Bize adam A D'nin B C paralel olduğunu söylemiş ya. A D'nin B C paralel olduğunu söylediyse ben o zaman bunu da kullanmaya çalışayım. Arkadaşlar paralel olduğu için şöyle bir dik inersem buraya, şöyle bir dik inersem bunun buna paralel olduğunu bana söylemiş, tekrar belirtiyorum. doksan doksan paralel olduğu için burası da doksan, şurası da doksan değil mi? O zaman A H buraya K dersem A H K de bir dikdörtgen oldu. Dikdörtgen olması burası A ise kardeşim şurası da A olduğu anlamına geliyor. Doğru mudur? Tamam. Sonra B D K'ya bakın bakalım. Hipotenüse bakın arkadaşlar. Şurası iki A. Burası da dik kenar A. Peki hangi üçgende hipotenüs dik kenarın iki katıydı? Hemen çizeyim ben size arkadaşlar. otuz altmış doksan üçgende, başka hiçbir üçgende öyle olmuyordu. otuzun karşısı A gibi bir şey olunca siz altmışın karşısına A kök üç, doksanın karşısına da iki A diyordunuz. O zaman B D K üçgeninde eğer ki hipotenüs bakın iki A, şuradaki dik kenarın A'ya burası. Burası bunun iki katıysa bakın iki A'ya A. Demek ki B D K otuz altmış doksan üçgeniymiş. O zaman burası A ise diyorum ki şurası da nedir kardeşler? otuzdur. Hepsinin ben kırk beş olduğunu biliyorum. Doğru mu? Hani şu A B C üçgeni kırk beş kırk beş doksan üçgeniydi ya. O zaman bu otuzsa şu üst tarafa buraya da ne kaldı kardeşler? on beş kaldı. kırk beşten otuzu çıkardım. Bana da zaten alfayı soruyordu. O zaman cevabım on beş oldu kardeşler. Evet, bu sorumuz da böyle. Klasik bir soru. Birçok kitapta var. Umarım faydalı olmuşumdur. Sonraki sorularda görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın.